Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle A101 mağazasından almış olduğumuz Canon PIXMA E484 yazıcımızın kutu açılımını ve tanıtımını yüzeysel, hızlı bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Kutu açılımına geçmeden önce size kısaca yazıcımızın bilgilerini anlatmak istiyorum. Çok fonksiyonlu kullanım tip vardır. Yazıcı, tarayıcı, faks, fotokopi olarak. Baskı tekniği mürekkepli, baskı türü de renkli olarak baskıdır arkadaşlar. Azami baskı çözünürlüğü 4800'e 1200'dür. Çift taraflı baskıyı manuel olarak yapabiliyoruz bunda da. Toner tipi bu yazıcıda da kartuşludur arkadaşlar. 2 adettir. Renkli ve siyah olmak üzere. Wi-Fi özelliği, mobil yani telefonlarıyla baskı özelliği mevcuttur. Bu modelimizde 100 adet kağıt girişi vardır. İşletim sistemi desteği olarak da Android, iOS, Mac ve Windows desteklemektedir bu cihazımız arkadaşlar. Tarayıcı özelliği vardır. Tarayıcıdan direkt gönderebiliyorsunuz. İnternet üzerinden yazıcıya baskı. Ondan sonra tasarıma bakarsak cihazımızın rengi siyah, 435 mm genişlik, 295 mm derinlik, 189 mm de yükseklik ve 5.9 kilogram da ağırlığı vardır bu cihazımızın. Özellikleri kısaca bu şekilde arkadaşlar. Renk dediğimiz gibi siyah olarak sunulmuştur. Kutu üzerinde gördüğünüz gibi yazıcımızı Google üzerinden, internet üzerinden direkt gönderebiliyorsunuz cihaza baskı. Şöyle kutu açılımına geçelim. A101 e-ticaret sitesinden aldık bunu. Aras Kargo'yla kapımıza kadar geldi. Şöyle iade formu bırakmışlar üstüne. Firma A101. Şöyle kutuya bakarsak etraflıca. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kutu da bu şekilde. Evet. Wi-Fi özelliği. Şurada da gösterdiği gibi üzere. Şuradan CD'sini alalım şöyle.
Şöyle kenara bırakalım şunları. Orijinal ürünümüz Canon Teknik Destek Çağrı Merkezi, servis istasyon şubeleri ve garanti şartları, garanti belgesi. Cihazımız toplamda 20 yani 23 günde arızalanırsa yapım işçilik günü vardır arkadaşlar. 2 yıl garantilidir Canon firması tarafından. Bilgisayarımıza CD'sini yükledikten sonra kullanabiliyoruz. Şöyle kutu açılımına geçelim. Fazla da zarar vermek istemiyoruz. Evet. Şöyle. Biraz daha sert muamele istiyor <laughs> anlaşılan kutu. Şöyle kutusunu açalım. Acele etmeyelim arkadaşlar. Merak ediyorsunuz biliyorum. Beraber bakalım. Siz de aydınlanın. Almadan önce iyice bir video izleyin. İyi düşünün. İşinize gelirse, aklınıza yatarsa, içiniz rahat ederse alırsınız zaten arkadaşlar. Şöyle kullanım kılavuzunu, her şeyini resimli olarak anlatmışlar. Şurada bir tane daha var aynısından. Kartuşunu falan nasıl koyabiliyorsunuz? Kağıdını makineye nasıl veriyorsunuz diye anlatım şemal olarak anlatılmış. Şurada kenardan kutunun içinde kartuşları var arkadaşlar. Şöyle şunu podyum olarak kullanalım. Açalım. Şöyle kartuşları gördüğünüz gibi şu şekilde. Harika vallahi. Yani beklediğimden çok daha kaliteli cihaz geldi. Aparatları şöyle siyah renkli olmak üzere iki tane kartuş. Bağlantı kabloları. Evet, şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Burası boş. Şunları şöyle kenara alalım. Şöyle. Artık cihazımızı çıkartmaya başlayalım.
Şöyle cihazımızın yönü doğru olan yönü bu taraf. Şöyle aşağı alalım kameramızı. Fazla zarar vermeyelim. Aman. Şöyle. Tekrar içinden de ayrı olarak cihazın kendi CD'leri çıktı arkadaşlar. Bu Garanti firmasının yapmış olduğu Vietnam'dan koyarken üretimden ülkesinden koymuş olduğu cihazın kendi CD'leri. Pixma kendi CD'si gördüğünüz gibi. Canon 484 yazıcı. Şöyle yüzeysel bakarsak yine aynı şekilde özellikleri, bilgileri açıklıyor. Bir dosyası yapılmış. Dosya yapılmış oraya. Şöyle açmaya devam edelim. Düşürmeden. Aynı şekilde. Bayağı kaliteli paketlenmiş gelmiş cihazımız arkadaşlar. Şu şekilde. Naylonunu da alalım kenara. Evet, cihazımıza şöyle yüzeysel bir göz gezdirirsek gördüğünüz gibi bantlarla kullanıcı ilk açtığında yönlendirilmiş. Burası kağıt çıktı veya girdi bölümü. Kullanmadan tam olarak çözemedim orayı ama kurcalayalım şöyle. Evet, kağıt girdi bölmesi, kağıt çıktı bölmesi. Şimdi çözüyoruz. Şöyle bantlarını sökelim tek tek arkadaşlar. Evet, şuradan da bir fotokopi tarayıcı bölmesi var. Şuradan da çıktı olarak verebiliyor. Şuradan kağıt çıktısı rampası arkadaşlar. Şöyle bir estetik dik yapılmış. Evet, şöyle kameramızı biraz şöyle oynayalım.
Evet arkadaşlar. Kartuşların giriş bölgesini göstereyim size. Şurası. Burası renkli. Şurası siyah olmak üzere iki kartuşludur. Videonun başında kartuşları göstermiştik. Şu da koruma amaçlı koyulmuş. Şu şekilde göstereyim. Bunu da çıkarabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Kartuş koyma yeri burası arkadaşlar. Şöyle kapatıyorsunuz. Bandından sonra emin olun. Şöyle kapatabilirsiniz. Şuraya bir bakalım. Şunu da artık bandı çıkarabilirsiniz. Şöyle ortadan tuttuğunuz zaman zaten kalkıyor arkadaşlar kolay bir şekilde. Şu koruyucu bandı da çıkaralım. Şöyle oturtalım. Cihazımız gayet şık. Tasarım olarak güzel. Beğendim. Kullanışlı. Yani kullanıcıyı, tüketiciyi kafasını karıştıracak çok karışık bir şey yok. Gördüğünüz gibi çalıştırma, açma, kapama. Siyah fotokopi, renkli fotokopi. 1'den 9'a kadar tuşlarımız mevcut. Şu yüzeyde. Fax çekebilmemiz için. Şurada da göstergeler var. Menü tuşumuz var. OK var. Sağ sol. Enter tuşumuz var. Göstergemiz var arkadaşlar. Şurada modelimiz yazıyor. Canon markası yazıyor. Modelimizin amblemi var orada. Şöyle bir arka yüzeyine bakarsak yazıcımıza. Arka yüzeyinde de şöyle böyle gezdirirsek şurada bir kağıt döngü yuvası var. Şöyle kağıt sıkışırsa falan bakmak için haznesi. Şuradan girişlerimiz mevcut. Power ve 7SL tarzı olmak üzere. Bu şekilde arkadaşlar cihazımız şık, küçük, fazla yer kaplamayacak şekilde tasarlanmış. Çok işlevsel görevleri mevcut. Tarayıcı, faks, fotokopi, yazıcı olmak üzere 4 tane kullanma tipimiz mevcuttur. Şu şekilde göstereyim tekrardan. Tarayıcı ve fotokopi bölümü. Kağıt giriş, kağıt çıkış, kağıt çıkış bölümü. Şu şekilde kağıt giriş bölümü. Evet arkadaşlar, yazıcımız bu şekilde. Gördüğünüz üzere yüzeysel tasarım olarak kutu açılım ve Tanıtım videosu yaptık arkadaşlar bu şekilde. Anlatacağımız bu yazıcı bu modelde Canon PIXMA E484 modelimizin tanıtımı bu şekildeydi. Kanalımız yeni arkadaşlar. Ama yeniyiz ama hızlı gidiyoruz. Çok şükür. Güzel gidiyoruz. Canlı gidiyoruz. Hareketliyiz. Sizlerin desteklerinize ihtiyacımız var. Lütfen kanalımıza abone olursanız, alarm butonunu da açarsanız seviniriz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Sizlerin desteğinize çok ihtiyacımız var. Kendinize iyi bakın, mutlu bakın, güzel bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.